Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ayağım çok kötü. Onun için video çekemiyorum ama yakın bir zamanda belki çekebilirim. Şimdi görüşürüz. Çok sorun. Hadi burayı izleyelim. Ben bunu çok seviyorum.
Vika vika.
<laughs> Vigo Vigo. Oha. Süt ne ara geldi?
Cıkı cıkı.
<laughs> Cugu cugu. Bu bildiğin Nesquik oldu abi.
Yani.
Ama bu cidden Nesquik oldu. <laughs>
One.
İlk de şaşırıyor.
Pika sapıyor.
Fushida vuyu. Arkadaşlar bu arada <laughs>
Pika sapıyor. Pika sapıyor.
süt istemiyorum, çikolata istemiyorum. Lan şiye şavaşayım ha. Ben de lan. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Milk Cuho oynuyoruz. Cuho ya. Milk süt demek de Cuho okunuş normal okunuşu değil, çikolata aslında. Yani Türkçesi çikolata ama ben onun okunuşunu pek bilmiyorum. Hani biraz garip o öğreticisi falan vardı da hepsini oynarken bir anda yani 9-10 dakika olmuştu. Ondan dolayı. Ya bak bu Angel beni hep öldürüyor ya. Aa, aşağı düştü Angel, kaç kaç kaç. Ya ismi yok, beni öldürdü, no name. Arkadaşlar bu arada bundan önce bir giriş gördünüz. Yani farklı bir giriş gördünüz. Aslında iki tane farklı gördünüz. Birisi pek video atamadığımdan dolayı, bir tanesi de yeni intro gibi bir şey. Yani yeni değil, yeni intro değil de. Ara sıra öyle güzel koymalık bir şey. Allah. Uf. Yalnız süper yani, süper diyemem oyunu ama. Allah. Bazen oyuna odaklanmıyorum.
Yalnız çok sekiyor silah ya. Allah, arkamdan geleceğim. Ya onlar kazandı. Milk win. <laughs> Arkadaşlar bu arada bir de şunlarla ilgili bir giriş de gördünüz siz. 19 exit. Ben çıkayım. Hadi ekipmanlara bakalım biraz. Benim ismim de No Name bu arada. Bunu fark. 186 liram var. AK-43. At 43'müş bu arada. <laughs> AK-43 değil. GP01. Normalde bu SMG diye biliyorum. SMG hangi silahtı ki? Up 41. Bir dakika şimdi bu P'yi <laughs> Q yaparsak Ha bu silah şey mi acaba? Ana silah mı yoksa? O ceket ceket. Bu çok kötüymüş bu arada. Yani en üstteki ama en beğendim bence bu. Aynen. En güzeli bu. Altta kız şeyleri falan var işte. Ah. Hadi rastgele bir tip yap. Hadi difficulty var sadece. Aha. İkisini de kendim değiştirebiliyorum. Aa çanta. Bakayım. Aa harbiden de çanta. Şaşırdım. Yalnız beyazları daha güzel. Aa bak. Bu normal silah. O revolver varmış. <laughs> Okuyamıyorum ya. Bunu. Hammer. Hammer. Bıçak. K.A. Ha K değil. Polis çubuğu. Şimdi bir dalalım ve kendinize vurun. Acıtıyor mu? Son gücünüzle değil bu arada. Yani böyle hafif bir vurun. Polislerinki de aynı diyeceğim de buna. Bu job bildin ya. Ha tabii bunlar bu adamlar nankör <laughs> nankör oldukları için. Aha. Nitro of. Flash. <laughs> Bu flash mı ya? <laughs> Neyse artık küçük bir oyunda <gasps> Ya ben Savaş Royale girecektim. Neyse. Arkadaşlar ben bundan bayağı bir çekerim. Çok güzel. Diğer videoda Savaş Royale gireriz. 43 canım var bu arada.
Hadi çikolata doldurun. Nasıl doluyor? Aa, sen çikolata mı? Hadi <laughs> içine düşmüyoruz. Aa bak yürüdüğümüz yerde şey çıkıyor. Çikolata. Ayıp olmasın ama ben bunları ilk gördüm kakayı benziyor. Bu adam bak ben bunu biliyorum ya. Bir şeydi ben. Aa bak birbirlerini tokatlıyorlar. Sol yukarıda bak. Çikolatadan salyangozla beyaz salyangoz yani. Şey salyangoz işte. Süt. Ha. Oku sen nesin? Hayır oraya süt taşıyam. Ha, oha adamın kalkan işi var. Allah. Ben arkaya düştüm. Neden? <laughs> Hadi revolver alalım biraz. Revolver. Gogo. Çat. Sağ mı sol mu? Ben olsam sağa giderim. Ya hadi hadi. Lan oğlum neyi bekliyorsun lan? Pis adam. Hayır hayır hayır. Gel gel. Hadi. Hadi bunu başarabilirsin. Ve başardım. Hepsi benim sayemde. Beyazlar kazanıyor bu arada. Bu ne Oh, bombayı atamadım ya. Hello, hello, hello. Hele, hele, hele. Hele, hele. Şimdi hele hele deyince bir de aklınıza kedi gelince birleştirin onu. Aklıma cidden o geldi ya. Hele hele bir şey. Şimdi telif olmasın diye söylemiyorum. Ben bu oyunu çok beğendim. Hadi ya bu maçı kaybedebiliriz. Hadi. Sabit durduğumda daha güzel atıyorum. Bizim salyangomumuzu, salyangonumuzu, salyangon. Hele hele minno. Hele hele minnoş minnoş minnoş.
Allah, oyun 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 oyun. Ego ya. Efendim ego ego. Hello hello hello. Bu ne? Baca. Evet, la yumruk çıktı. Başarı. Bir revenge. Galiba bir öldürme gibi bir şey. Dash değer. Aha, biz kazandık. XP. Aha, benim XP'm 18 miş diyor. Galiba bir öldürmem var. 4 kez öldürmüşüm. 6 asist herhalde. Biraz da onurlarımıza bakalım. Çift 2 kişi öldür. Bir maçta 2 kişi öldür işte. Ha, intikam. Birisi beni öldürmüş, ben de onu öldürdüm. Bir adam gösterisi. %80. Başarımını açmışım. Cehenneme gelme. Ben ne yaptım ki? Şimdi acaba bu başarımı kazanmak için ben ne yaptım? Kaptan Kanca, Kaptan Kanca. Bakın <laughs> cehennem. Şimdi ama bu kötü bir laf değil mi? Aa bakın onun altına atlama ustası 10 var. Hayır, atlama 10 ustası. Galiba 10 kez atlamamı istiyor benim. Ama şu cehenneme geldim ben yani. Biraz. <laughs> Bir maçta 3 intikam var. Fantastik 5 öldür. Üçlü 3 öldür. Ne? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şu süt adamlara. Arkadaşlar yorumlara sütü mü daha çok seviyorsunuz yoksa çikolatayı mı daha çok seviyorsunuz? Yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Ve şimdi görüşürüz.